Kaynaklı. Şimdi arkadaşlar o zaman ortak çözelim. Ortak çözmek için hatırlayın y'ler bize gerekliydi. Burada ax'i karşıya atarsam y eşittir bir eksi ax. Burada y zaten yalnız kalmış bakın. Burada da y eşittir iki x kare artı x artı üç. Her ikisinde de y olduğuna göre şu karşılıkları da birbirine eşit olacak. Yani bir eksi ax arkadaşlar iki x kare artı x artı üç olmalı. Hepsini bir tarafa alalım. iki x kare artı x artı ax üç eksi birden de iki olsun, eşittir sıfır. Şurada ortak parantezi, hatta şöyle çok pardon, iki nereden geldi demeyin. Çünkü yer değiştirerek de yazdım. üç eksi bir diyeyim ben ona direkt. Nasıl olsa toparlayacağız. Evet, iki x kare artı a artı bir x, x parantezine aldım. Artı iki eşittir sıfır oldu. Burada a x karenin katsayısı, b x'in katsayısı, c de iki olmak üzere. Diskriminant b kare eksi dört a c idi arkadaşlar, hatırlayın. Şimdi hemen onu bulalım. Diskriminant eşittir b kare, yani a artı birin karesi eksi dört a c sıfıra eşit olacak. Teğet dediği için. Şimdi dört kere iki sekiz, iki ile de çarparsam on altı. on altıyı karşıya atayım. Ama a artı birin parantez karesini henüz açmıyorum. Çünkü on altı bir tam kare sayı. O zaman bizim a artı bir neyin karesi olabilir? on altıya eşit olduğuna göre. A artı bir arkadaşlar dört olabilir. Ya da a artı bir eksi dört olabilir. Kare olduğu için bir artılı bir eksili. Buradan a eşittir üç ve a eşittir eksi beş gelir. Ne demiş? A'nın alabileceği değerler toplamını bulunuz demiş. üç artı eksi beşten cevabımız eksi iki olacak. Fonksiyonu arkadaşlar. Eksi x kare artı üç x fonksiyonunun grafiğinin x eksi y eşittir eksi iki doğrusuna en yakın noktasını bulunuz. Şimdi bakın bu işin içinden nasıl çıkacağız? Öncelikle bir tane parabolümüz var. Parabolümüz şöyle bir parabol olsun. Kolları aşağı doğru. Şöyle. Sonra bir tane de x eksi y eksi iki doğrumuz var. Şöyle. En yakın noktası dediğine göre bunlar kesişmiyorlar. Eğer kesişselerdi zaten en yakın noktası demezdi. Kesim noktası derdi. Bunlar demek ki bu şekilde duruyor. Şimdi diyor ki en yakın noktasını bulun. Şimdi bakın bunlar böyle sonsuza kadar gidiyorlar ya. En birbirlerine yaklaştıkları nokta nerededir acaba? Nerededir biliyor musunuz? Bununla teğet olan bir doğru alayım.
Şöyle. Bu teğet olan doğrunun değme noktasıyla bu paralel, tabii bunlar birbirine paralel olacak. Bu doğruya paralel bir doğru çizdim. O doğruyu da parabolle teğet hale getirdim arkadaşlar. İşte şu A noktası var ya, bu A noktası bizim bu e, y eşittir diyeyim artık ben buna. Y'yi buraya, eksi ikiyi buraya alayım. Y eşittir x artı iki doğrusuna en yakın noktadır. Bu da y eşittir eksi x kare artı üç x parabolü. Anlatabildim mi arkadaşlar? Şekli şemali gözümüzde canlandırabildik mi? Yani şekil bu. Ha, o zaman biz ne yapacağız? Bir kere şu turuncu, yani e, bizim parabole teğet olan doğrunun denklemini düşünelim. Bu denklem y eşittir x artı iki doğrusuna parabol, e, paralel olduğu için y eşittir x artı n gibi bir denklemdir. Yani e, çünkü y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı eğimdi. Şu iki doğru birbirine paralel olacağı için eğimleri eşit olacak. Yani bu turuncu doğrunun denklemi bu. Peki bu turuncu doğrunun denklemi buysa biz bu n'yi nereden bulabiliriz acaba? Tabii ki de parabolle ortak e, noktasını bulurken, değil mi? Parabolle ortak çözüm yaparız. Ortak çözümden buluruz. Hemen eksi x kare artı üç x eşittir x artı n diyorum. Eksi x kareyi ve artı üç x'i karşıya atmak işime geliyor. X kare eksi üç x artı x artı n artı n eşittir sıfır oldu. Buradan da x kare eksi iki x artı n eşittir sıfır oldu arkadaşlar. Biz burada bu denklemde teğet ya bunlar, deltalarının sıfır olmasını bekliyoruz. O zaman delta eşittir b kare eksi pardon, dört a c sıfıra eşit olacak. Buradan da dört eksi dört n eşittir sıfırdan dört eşittir dört n, n'yi bir bulduk. Demek ki bizim şu e, teğet geçen ve diğer doğruya paralel olan doğrumuzun denklemi neymiş arkadaşlar? Y eşittir x artı birmiş. Buraya kadar tamam mıyız? Anladık mı buraya kadar neler yaptığımızı arkadaşlar?
Hocam teğet olduğunu nasıl anladık?
Hani dedik ya, bak şimdi e, bu parabole, ma- mavi parabole, mavi doğrunun en yakın noktasını buluyorum. Bu nokta diyelim ki A noktası olsun dedim.
Hı.
Bu A noktasından geçen ve mavi doğruya paralel olan bir doğru mutlaka vardır dedim. A noktasını bulmak için turuncu doğruyu kendim yarattım. Ve dedim ki, heh, ve dedim ki bu turuncu doğru buna paralel olsun ki aralarındaki mesafe hani en yakın mesafe olsun dedim.
Tamam hocam, anladım.
Oradan y eşittir x artı n gibi bir doğru olacak bu. Çünkü paralellikten eğimleri aynı olacak. Buradan da n'yi bir bulacağız dedik. Tamam mıyız şimdi buraya kadar? N'yi bir bulduk. Şu ortak çözümde n gördüğümüz yere biri bir yazalım. Ne oldu bak? X kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır oldu. Yani aslında arkadaşlar bu x eksi birin parantez karesi eşittir sıfır. Yani x eşittir yani x eşittir bir oldu. X eşittir bir ne demek arkadaşlar? Bu A noktasının birinci bileşeni birmiş demek. X'i bir. Hani A noktası bir şey ya arkadaşlar. Sıralı ikililerden oluşacak. X ve Y'den oluşacak. Bir tanesi bir. Bu A noktası bakın şu turuncu doğrunun üzerindedir ya da mavi parabolün üzerindedir. Bu x eşittir biri ister burada ister burada yerine yazın, aynı sonucu bulacaksınız. Biz parabolde yerine yazalım. Parabolde ay, parabolde x eşittir bir yazılırsa y eşittir eksi birin karesi artı üç çarpı birden y eşittir eksi bir artı üç, yani y eşittir iki oldu. Bunu da bulduk. Demek ki A noktasının ikinci koordinatı da neymiş? iki. Dolayısıyla en yakın noktası bire ikiymiş. Anladık mı? İlk kez böyle bir soru yapıyoruz. Tabii zorlanmış olabilirsiniz. Evet, parabolümüze teğet ve birbirine dik orijinden geçen doğru bunlar. Bu doğruların ikisi de orijinden geçiyor. Ee, orijinden çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre A'nın pozitif değerini bulunuz demiş. Şimdi siz bu şekli çizin arkadaşlar. Bir teneffüs yapalım. kırk bir geçti çünkü. Ee, bir dahaki ders bu soruyla başlayalım.